Evet, bugün Entes RGSR-15S Reaktif Güç Kontrol rölemizden otomatik olarak kondansatörlerimizi tanımasını isteyeceğiz. Bunu neden yaptığımızı öncelikle açıklayalım. Geçtiğimiz haftalarda bir arıza tespiti yapmıştık. Kompanzasyon sistemimizde arızalı olan sigortalar, bıçaklı sigortalar, arızalı olan kontaktörler vardı. Eski tip Siemens Sirius kontaktörlerimiz vardı. Onun yerine Entes kullandık. Bunun dışında iki tane 50 kilovarlık kondansatör taktık. İki tane 50 kilovarlık, bir tane 25 kilovarlık kontaktörümüzün değişimini sağladık. Şimdi bunun için sistemimize bozulmuş olan kondansatörlerimizi, kontaktörlerimizi tekrardan sistemi otomatik olarak kontrol edip otomatik olarak kontrolünü yapabilmesi için cihazımıza öncelikle şurada F2'ye bastığımızda eski değerlerimizi, pardon F1'e bastığımızda kadememizde bulunan eski değerleri görmek için basıyoruz F1'e. Burada gördüğünüz gibi bağlantı cinsleri, kademelerin değerleri, kaç kilovar oldukları, bunlar da kademe numaraları. Buradan normal şartlarda kademe değerlerini vesaire görebiliyoruz. Buradan istersek tek tek reset yapabiliriz ya da F2'ye yani auto setup'a basılı tuttuğum zaman direkt olarak otomatik bağlantı bulma, otomatik kademe tanıma, otomatik SC tanıma. Biz burada otomatik bağlantı bulmayı, otomatik kademe tanımayı seçeceğiz. Otomatik SC tanımayı yani endüktif yük sürücüsü tanımasını iptal edeceğiz. Çünkü sistemimizde böyle bir yük yok. Şifremiz fabrika ayarlarında gelen 4 tane sıfırı seçiyoruz. Buradaki gördüğünüz tik işareti gitti. Otomatik bağlantı bulma ve otomatik kademe tanıma kaldı. Bunları gördükten sonra başla diyoruz. Referans kademeyi 01 seçiyoruz. Şimdi burada öncelikli olarak imkanımız varsa yüksüz olması daha çok tercihimiz, daha sağlıklı bir ölçüm yapması için. Ancak işletmemizin şu an durma gibi bir ihtimali olmadığı için biz direkt olarak sabit yükte olduğundan dolayı direkt olarak burada tanıtmasını yapacağız. Sabit yük olması ikinci tercih sebebimiz. Eğer ki hiçbiri mümkün değilse, mecbur yapmak zorundaysak da otomatik olarak değil de manuel olarak resetlemenizi tavsiye ediyorum. Manuel sisteminiz varsa, bizim burada manuel bir sistemimiz de var. Şurada otomatik ve manuel seçim tuşumuz var.
Buradan şu an otomatikte manueli alıp kademe ayarlarından da resetlemesini dediğim gibi kademe kademe 1, 2, 3 ayrı ayrı manuel olarak resetlemesini yapabilirsiniz. Bu ekrana geldikten sonra gir dediğimiz anda şimdi kendisi otomatik olarak ölçümünü yapmaya başladı. Bunu yaptıktan sonra kaydet diyoruz ve değerlerimizi tekrar tanıması için ona fırsat veriyoruz. Burada bütün kademeleri tek tek devreye alıp bu kademelerin değerlerini yeniden girmeye çalışacak. Farklılık olanlar varsa onları kendisi otomatik olarak değiştirecek. Bunu ekrandan da görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikinci kademede fazın bir tanesini yok gösterdi. R fazımız bağlı değil dedi. O yüzden 10 kilovar olarak görüyorum dedi. Üçüncü kademede arızalı vardı. Hemen yükseldi 92 kilovara. Diğer arızalımız ise 10. kademede ve 11. kademede arızalarımız vardı. Bakalım onları daha önce tanımış mı? Daha önce biz kontrol yapmadan sıkıntıya girmiş mi? Onu da göreceğiz. 10. kademede zaten 81 kilovar olarak göstermiş. Biz manuel olarak baktığımızda daha yüksek olduğunu zaten görebiliyoruz. Ama bakalım diğer kondansatörde sıkıntısı var mı? Şimdi onu da görmüş olacağız. Bizim tespit edemediğimiz bir sıkıntı var mı? Onu da öğrenmiş olacağız. 10. kademeyi kapalı olarak gördü. 10. kademeyi biz tekrar kontrolünü yapacağız. 11. kademede de aynı şekilde kapalı olarak gördü. Biz 10. ve 11. kademeyi tekrar kontrolünü yapacağız. Daha sonra tekrar bu tanıtma işlemini yapıp 12'yi de gördüğünüz gibi kapalı gördü. Biz bunları tekrar resetleyeceğiz. Biz sistemimizi tekrar öyle kontrol edeceğiz. Kaydet deyip işlemimizi sonlandırıyoruz.